Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yine çok çılgın bir şey yapacağız arkadaşlar. Brawl Stars karakterlerinin gerçek hayattaki hallerine bakacağız. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve videoyu sonuna kadar izledikten sonra yorumlara da en çok hangi karakterin gerçek halini beğendiğinizi yazmayı unutmayın abi. Harbiden bugün bir tane şampiyon karakter seçeceğiz. Hızlı bir şekilde giriyoruz abi. Bakalım karakterlerin gerçek hali gerçekten nasılmış arkadaşlar. İlk önce Colt teyzemizle başladık. Evet, ben Colt'a teyze demeyi seviyorum abi. Bilenler biliyor. Oğlum Colt'un gerçek hali böyle miymiş lan? Vallahi var ya, gerçek hayatta ben bunu görsem kafasına tek atardım arkadaşlar. <laughs> Evet, Colt güzel.
Shelly,
Shelly. Bakalım Shelly nasılmış abi? Ana Shelly'e bak lan. Oğlum mor bir tane kazak giymiş, bir tane de sarı şey giymiş ha. <laughs> Yalnız elindeki silah benziyor ha.
Fantástico!
Direkt Shelly'nin pompalı silahı ya. Ama ben Shelly'yi böyle beklemiyordum abi. Şurada yara bandı falan var ya, direkt o bile aynı la. Yemin ediyorum çok iyi.
Nita,
Nita. Bakalım Nita kimmiş arkadaşlar. Lan bu ne lan? <laughs> Oğlum küçücük kızmış lan Nita normalde. Arkadaşlar bakınsana. Nita'nın şeyini bulmuş lan, kafasına geçirmiş. Nita'nın şapkası abi o. Yok lan, ayısı, şapkası nereden çıktı? Vallahi güzel, Nita'yı beğendim. Ama çok küçük kız.
El Primo,
El Primo. El Primo'ya bakalım abi. Oo tabii El Primo savaşçı aga. Bakın arkadaşlar, gerçek kasları böyleymiş. Yani benim kadar kaslı olmasa da <laughs> gene kaslı El Primo. <laughs> Oğlum Primo ne dans ediyor lan ekranda? Bak bir de dans ediyor ya. Abi çıldıracağım. Ama güzel, harbiden güzel. Birebir Primo'nun aynısı aga. Yemin ediyorum aynısı. Bul. Oğlum Bull'u biliyorduk ya. Bunu herkes biliyor arkadaşlar. Bull'un gerçek halini zaten bilenler var abi. Yani bunu her yerde illaki görmüşsünüzdür. Bull'u zaten biliyorduk aga. Vallahi ben Bull'a şaşırmadım abi. Gerçekten Bull'u da güzel yapmışlar. <laughs> Bull yürü git lan şuradan. Terbiyesiz yürü git, diğer karakter gelsin.
Poco,
Aha abi Poco. Poco'da kim gelecek? Hacı ooo. Hacı bu Poco'ya benziyor lan. Oğlum ciddi ciddi benziyor ha. Ben bu kadar benzetemezler dedim, gitmiş şey giymiş bak, takım elbise giymiş abi. <laughs> Vallahi billahi güzel, yemin ediyorum güzel, bunu da benzetmişler. Diğer karakter Dynamike.
Dynamike,
Dynamike'ı benzetmek zor aslında ya. Ana! Oha lan! Dynamike'ın gerçek haline bak. Hacı Dynamike sen miydin yaşlı, yaşlı amca? Amca öleceksin amca. Çok koşma amca. <laughs> Oğlum ama bak var ya, şu baret var ya, barette bir tane de ışık olsaymış aynısıymış ya. Ama olsun, gerçek hali gene güzel arkadaşlar. Ben beğendim acı.
Brock teyze.
Brock is over.
Lan Brock. Sen büyüdün de Brock mu oldun lan? Bu işleri Brock git ya.
Time to move to the boombox crew.
Lan Brock git bu işleri ya. Arkadaşlar espri yaptım, ince espri anlayanlar videoyu beğensin.
Okay, you got skills.
Hani Brock bırak. Ya anladınız siz işte.
Yeah, turning up the boombox.
Oğlum harbiden Brock'un tipi de... <laughs> Vallahi Brock bu kadar küçük müydü onu bilmiyorum kanka.
Oh,
Bence o kadar küçük değildir Brock. Penny. Ana Penny'e bak. Lan Penny sen misin lan? Şapkasında bile bak abi, şapkasında bile kuru kafa var. Oha. Penny harbi benziyor. Elbisesi bile aynı lan. Üstü beyaz şey var. Mavi çizgiler var abi. Harbiden efsane.
Bye-bye.
Penny teyze demek sendin ha.
Jessie.
Ben hep Penny diyordum oğlum. Jesse'de kim gelecek?
Jess will fix
Lan Jesse'ye bak. Oğlum Jesse çok tatlı değil mi lan? Vallahi Jesse de birebir aynı ama çok tatlı yapmışlar lan Jesse'yi.
Time to get constructive.
Jesse. Jesse gerçek hayatta yani seni görsem evlenir miydim bilmiyorum. Aslında evlenebilirdim arkadaşlar ama yok oğlum yok, vazgeçtim. Tövbe. Tövbe ne diyorum ben, kafayı mı yedim ya? Jesse ile evlenmek ne oğlum? Ondan sonra çocuğumuz gidecek Dynamike olacak falan. Tövbe tövbe dur ya. Bu ne lan, Ems?
I'm so gonna win everything.
Oo, Ems'e bak. Sosyal medya fenomeni Ems.
Hashtag winning.
Yalnız Ems de güzelmiş ha. Arkadaşlar ben galiba <laughs> bugün bütün Brawl Stars karakterlerine evlenme teklifi falan edeceğim abi.
Not from that angle.
Oğlum hepsi güzel lan bunların. Vallahi güzel ya. Daryl. Lan Daryl ne oldu sana? Aha Daryl'ın gerçek hali abi.
100%
Oğlum bal kabağı giydirmişler lan Daryl'a. Aga. Demek ki o aradaki şey bal kabağıymış arkadaşlar. Vay anasının gözüymüş. Bu neymiş lan böyle? Güzel ama olsun, helal.
Summer Jessie.
Yazlıkçı Jesse. Yazlıkçı Jesse kim? Lan oğlum bu tip. <laughs> Abi bu ne ya? Abi. Ananı satayım çok iyi. Vallahi çok iyi. Yemin ederim çok iyi. Oğlum bayağı benziyor la. Saçları var ya kırmızı olsa direkt aynısı abi. Harbiden güzel yapmışlar ya.
Sorry.
Abi ben şey Leon ve Crow falan onları da gösterecekler birazdan, onu da merak ediyorum.
DXL Barley.
Turtacı Balli. Ana. Lan oğlum bana turta getir, karnım aç kanka. Oğlum saç... <laughs> Kanka sen erkeksin. Saçları niye gittin sarı yaptın ya? Oğlum bari kız arkadaşına giydirseydin şu kostümü ya. Ama gerçek hali böyleymiş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Demek ki abi neymiş? Balli şeymiş. Robot değil insanmış lan. Oha, Balli'nin insan olduğunu öğrendim. Ana Piper yenge.
Come get it.
Lan Piper yenge. Sana da aşık oldum gibi ama sen yengemsin.
This ain't my first rodeo.
O yüzden sana aşık olmayacağım bugün.
Give me some sugar.
Oğlum harbi saçları falan sarı. Hacı şuraya bir tane mavi toka taksam birebir aynısı ya. Ama yüzü falan benziyor ha arkadaşlar.
BB.
Gözümüzü falan efsane.
Bibi.
Brilliant, Phoebe.
Lan Bibi ya. Ulan Bibi ya. Sana da aşık oldum lan. Tam bir serseri tipim var ya.
I love you, Mr. Bat.
Yalnız bak kolundaki şeyleri bile koymuşlar abi bak. Yıldız var, kalp var. Orada görüyor musunuz arkadaşlar?
Cat.
Oğlum Bibi'ye aşık olanlar yorumlara yazsın abi. Bibi'ye ben aşık olmadım.
Bye, bud.
Bibi benim için değil oğlum. Bibi bana göre değil abi.
Ladybug Bee.
Ladybug B.
Be beautiful.
Lan B. <laughs> Abi B'nin tipine bak ya. Oğlum şu mor saçları bile aynı ya. Güzel.
Free.
B'nin gerçek hali de böyleymiş arkadaşlar.
Be cool.
Oğlum vallahi billahi hepsi birbirine çok benziyor.
Be free.
Çok benziyor diyorum zaten direkt aynısı oğlum, gerçek hali lan.
Mortis.
Mortis. Mezarcı Mortis. Severiz acı. Aha! Kanka sen miydin lan Mortis? Oğlum mezarda dolaşıyordun. Seni görmüştüm geçen gün. Anasını satayım milletin mezarını açıyordu psikopat ya. Bizim mezarlıktaydı lan geçen gün. El Fatiha diyordu, dua okuyordu lan millete. Tövbe estağfurullah ya Allah'ım ya.
Pirate Gene.
Bridget Jean. Oğlum düşünsene Mortis gelip böyle dua okuyor falan. Olabilir abi. Lan Korsan Cin. Korsan Cin. Oha. Kanka senin suratın tombul olması lazım ya. Senin suratın böyle reis. Allah Allah, gerçek hayatta böyleymiş gençler. Güzel ama sakalı bıyığı falan benzetmiş abi. <laughs> Sprout.
Sprout.
Sprout'a bakalım. Sprout gerçek halini merak ediyorum. Lan bu ne? Ana! Sprout'a bak aga. Oğlum bu ne la? <laughs> Harbiden Sprout abi. Vallahi helal olsun. Yemin ediyorum birebir aynısı ya. Oğlum gerçek Sprout'u yapmışlar lan. Yemin ederim arkadaşlar oha.
Crow.
Crow kim abi? Crow'a bakalım. Oy! Crow'un gerçek yüzünü görseydik daha iyi olabilirdi ya. Ama o kostümü falan bayağı iyiymiş gençler. Yalnız ben Crow'un gerçek yüzünü görmek isterdim. Yani böyle insan yüzümsü bir şey görmek isterdim arkadaşlar. Ne bileyim oğlum. Yani kargaysa karga mı görelim abi illa?
Leon.
İnsan yüzü görelim oğlum ya. Leon! Leon'un gerçek yüzü. Lan Leon'un gerçek yüzü sen miydin? Oha!
Hey, Nita!
Gözlerini açtı lan. <laughs> Abi Leon'un gerçek hali bu muymuş? Bak Lollipop'u bile almış ya. Ulan oğlum Lollipop senin neyine ya? O Lollipop'u bana versen kanka. <laughs> Arkadaşlar vallahi o da güzelmiş.
Shark Leon.
Abi köpek balığı Leon, köpek balığı Leon. Lan! Oğlum kostümü çalmış lan çocuk resmen ha.
We can
Vallahi billahi baksana. Köpek balığı kostümünü hemen araklamış böyle giymiş arkadaşlar. <laughs> Reis harbi bu da benzemiş. Harbi bu da benzemiş abi. Yemin ederim bu da benzemiş aga. Birebir aynısı yav.
this!
Sen de.
Sandy.
Sen de kız mıydı lan? Sen de kızdı değil mi?
Calm down, everyone.
Lan sen büyüdün de sen de mi oldun lan? Sen niye 7/24 uyuyorsun oğlum? Brawl Stars'ta uyuyor sürekli arkadaşlar ya.
For the win.
Oğlum sen de küçükmüş lan yaşı.
I just have to do stuff.
Ama bu da benziyor ya. Direkt aynısı. Aynısı.
So cool.
Birebir aynısı ya.
Yeah.
Harbiden ya, sen niye uyuyorsun oğlum Brawl Stars'ta? Biraz uyan savaş kanka ya.
Amazing. Colette.
Böyle olmaz. Böyle olmaz arkadaşlar. Colette.
My favorite
Oğlum Colette yaşlı mısın lan sen? Aga Colette yaşlı mı? Bana mı öyle geliyor? Ama aynısı. Bu da aynısı la.
So
Bak elinde tuttuğu günlük var ya abi. O bile aynı. Yemin ederim elinde tuttuğu günlük bile aynı la. Oha, Colette'in günlüğünü çalmış. <laughs>
Trixie Colette.
Trixie Colette ne lan? Trixie Colette ne demekti?
I'm gonna
Ha, kötü Colette. Oğlum gözlere baksana.
every time.
Bu az öncekinden daha çok Colette'e benzemiş abi. Sinirli lan böyle. Sanki var ya adamların içinden geçenzi yapacak.
Don't run away.
Vallahi billahi güzel. Yemin ediyorum güzel.
I hope.
Ben en çok aralarından kötü Colette'i sevdim abi.
Edgar.
Gerçekten öyle. Edgar. Edgar kimmiş? Lan Edgar. Oo, havalı. Come on baby. Böyle yapıyor bak. <laughs> Edgar da harbiden birebir aynısı.
Wanted to.
Atkısı olsun şey olsun. Yemin ederim efsane yapmışlar arkadaşlar. Oğlum ben hepsini çok beğendim ya. Vallahi billahi bak.
CEO of Brawl Stars.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yine efsane videonun burada sonuna geldik. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ekran önceki videoları koydum. Onları da izlerseniz sevinirim. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.